Lan oğlum niye ses çıkmıyor sizden lan? Ne demek? Bak ben sana anlatamadım galiba. Bak bu zehri satan herif var ya, orada burada abuk sabuk konuşuyormuş. Anlatıyormuş herkese. Lan Betül'e de aynı zehirden vermiş, bir de anlatmış hikayeyi. Bana bak, bu Ali Rıza'yı benden önce bulurlarsa ben biterim. Fekeli'nin niye öldüğü de ortaya çıkar. Anladın mı? Lan ne demek lan ne demek? Ne demek? Ne demek bulamıyorum? Ne demek yok? Sen demedin mi adam Hatay Kırıkhan'la diye? Kırıkhan avuç içi kadar yer işte. Bulacaksın onu. Hadi. Bak hele. Ne yapıyorsun burada? İçeriği mi dinliyorsun? Konuşsana lan. Laf mı dinliyorsun? Kimin adamsın lan sen? Mal mal bakma, konuş dedim sana. Konuş. Kimin adamısın? Kimin adamısın lan? Konuş.
Abi dur abi yapma.
Konuş lan.
Dur abi yapma.
Abi dur. Abi dur.
Lan nasıl durayım? Adam burada pusuya yatmış beni dinliyor. Kim bu?
Adem sağır ve dilsiz abi, ne yaptın?
Ne?
Hem sağır hem dilsiz abi.
Lan oğlum niye söylemiyorsunuz bana?
Biz seni biliyorsun sandık abi, ne bilelim.
Nereden bileceğim ben lan? Adamı görmüşlüğüm mü var benim? Bir su getir şuna. Kardeş. Kusura... Kusura bakma. Anlamıyor ki. Ver suyu ver.
Al kardeşim iç suyunu.
Yazık oldu abi çocuğa, ne yaptın?
Gidelim mi peşinden abi?
He. Gidin. Abdülkadir abim çok özür diliyor deyin. Ayaklarına kapanacakmış, af dileyecekmiş deyin. Lan! Oturun oturduğunuz yerde.
Zoruna gitti abi, ne yapsın?
Ne yapacağız zoruna gittiyse? He? Ben nereden bilecektim onun özrünü?
Nerede kırık var beni buluyor zaten. Lan oğlum! Bana sormadan bu herifi niye işe alıyorsunuz?
Adam çok iyiydi abi. Amerikan motorundan çok iyi anlıyordu.
Amerikan motorundan iyi anlıyormuş he. Allah'ım sen bana sabır ver. Nerede kırık var beni buluyor. İyi anlıyormuş. Siz var ya siz. Siz yetmediniz bir de Allah'ın kırığını getirdiniz. Lan! Allah sizi ne yapsın?
Senin bu Zeynep ablan çok inatçı biri çıktı Çetin.
Öyledir abi, öyledir. Vallahi ev sahibini öğrendi, bu sefer de kirayı soruyor. Ama ben bir şey söylemedim tabii.
Öğrenmiş, merak etme. Bir emlakçıyla konuşmuş. Zarfla kiraya getirdi bugün.
Sen aldın mı abi?
Tabii ki almadım.
Vallahi abi benim bildiğim Zeynep abla ne yapar eder sana öder o kirayı. Ya baktı ki sen almıyorsun. Gider bir yerden hesap numaranı bulur, hesabını havale eder. Onun inadı inattır abi, yenemezsin.
Adem ne oldu oğlum sana? Aslanım iyi misin? Gidelim mi hastaneye?
İyiyim abi, iyiyim, merak etme.
Otur bakayım şöyle. Ne oldu? Abdülkadir kim olduğunu öğrendim yoksa?
Yok abi ya. Telefonda konuşuyorken dinliyordum, bir anda üzerime yürüdü şerefsiz. Neyse, tamirhanedeki çalışanlar gelip sağır ve dilsiz olduğumu söyleyince hiçbir şey anlamadı gerçekten. Sen merak etme abi.
Ben ona bunun hesabını sorarım, merak etme sen.
Önemli değil abi, önemli. Ama iyi ki dinlemişim telefonu. Her şeyi duydum. Fekeli ağamın katillerinden birinin Ali Rıza olduğunu öğrendim. Hatay Kırıkhan'da yaşıyormuş. Eğer ki Ali Rıza bulunursa cinayet kendisine kalacakmış.
İşte bu çok iyi haber Adem.
Ya abi ne oluyor? Bütün bunların Fekeli ağamla ne alakası var?
Adem Gaziantep'in en iyi motor ustasıdır Çetin. Amcam da çok severdi Adem'i.
Nurlar içinde oynasın.
Amin. Aylar önce Abdülkadir'in yanında işe soktum onu.
Sağır ve dilsiz olarak tabii.
Abdülkadir'in ağzından bir şey çıksın diye bekliyordu günlerdir.
Şükür bulundu sonunda abi ya.
Çok şükür.
Ya abi sen neler yapmışsın böyle? Sayende ağamın katili yakalanacak desene.
Ben değil, asıl işi Adem yaptı. Aslanım benim. Çok yordum o şerefsiz seni.
Yok abi ya. Asıl yorucu olan sağır ve dilsiz taklidi yapmak var ya.
Bak mesela ben onu hayatta yapamazdım. Al bakalım Adem, bu senin.
İyi de abi bu çok para.
Öyle şey olur mu? Sen o şerefsize katlandın aylarca. Kuruş kuruşuna hak ettin bunu.
Ne demek abi? Pekala ama canım feda benim.
Eyvallah Adem. Bundan sonra sen benim kardeşimsin, unutma.
Eyvallah abim, sağ olasın. Abi, müsaade edersen ben Hatay'a gideyim.
Hı.
Bu Ali Rıza denen adamı bulayım. Hem Kırıkhan'da bizim amca çocukları da var. Orayı karış karış bilirler.
Tamam Adem, sen vakit kaybetmeden araştırmaya başla.
Tamamdır abi. Bu şerefsizi bulur bulmaz seni haberdar edeceğim.
Senden haber bekliyorum.
Tamamdır abi.
Aylardır gözüme uyku girmiyordu Çetin. Nihayet bir iz bulabildik.
Çok şükür abi. Az kaldı az. Fekelamın kanı yerde kalmayacak.
Kimin eli amcamın kanına bulaştıysa cezasını çekecek. O şerefsiz Abdülkadir mapusa girmeden bana rahat yok.